Çünkü hani Osimhen'in uçağı kadar kaleci transferinde inecek uçak da çok merakla bekleniyor.
Tabii. Zaten çok önemli. Z- aynen. Zaten Osimhen'in uçağı e, indikten sonra bir iki gün içinde kaleci içinde o uçak havalanacak. Öyle görünüyor. Tabii ki e, Ter Stegen bir ara çok ön, ön plana çıktı ama sakatlığı olduğu için e, önümüzdeki günlerde bir ameliyat geçirecek, sırtından ya da omuzundan bir ameliyatı var.
Ederson olacak gibi sanki.
E, Ederson'da Ederson olacak gibi. Ederson aslında tam e, bitmek üzereydi. İşte bugün L'Equipe'de bir haber vardı. Sen de biliyorsun. Paris Saint-Germain'den biliyorsun kazancı yedi milyon euro artı üç milyon euro. E, bonusları üç milyon euro. on milyon euro kazanıyor. E, şu anda e,
Donnarumma, Donnarumma dediler değil mi bir ara Donnarumma?
Donnarumma haberi de çıktı ama
Evet, o da çıktı.
ha yani Don, Donnarumma'da var ama burada Ederson'la ilgili olarak hani Burnley'nin kalecisini alacaklar biliyorsun.
Donnarumma.
Burada Manchester City e, James Trafford'tu değil mi? Onu alacak. E, orada da kırk milyon sterlinlik e, geri satın alma opsiyonu varmış. Verdiklerinde öyle bir opsiyon varmış. Onu e, tekrar transfer ediyorlar. E, şimdi e, o, o yüzden Ederson kalsın, e, Stefan Ortega'yı satalım diye bir e, görüş hakim. E, ve bugün akşam saatlerinde gelen bir bilgi var yine. Hani e, Marcus e, Bettinelli transferi yaptılar.
Bettinelli. Ha.
U, ucu, uygun bir transferdi o Haziran ayının başında. Şu anda üç kalecileri var ama e, Stefan Ortega'yı satalım düşüncesi var. E, ve Fenerbahçe'nin Stefan Ortega'ya e, talip olduğu ile ilgili bir haber çıktı.
Tam, tam şunu söyleyecektim abi. Hani City eğer düşünce değiştirmişse, yani biz e, Ederson yerine Ortega'yı satalım demişse, ben Galatasaray yönetimi ya da futbol aklı olsam Ortega'yı hemen alırım zaten.
Ortega'yı.
Yani Fenerbahçe'nin bir
Değil mi?
Çok iyi kaleci.
Kesinlikle.
ilgisi var diye
Çok iyi kaleci.
Kesinlikle.
bugün bir kaynaktan haber geldi. E, dediğim gibi yani e, Ederson takımda kalırsa böyle bir durum var. Ama Donnarumma konusunda da e, bir yıl daha sözleşmesi kaldığı için Donnarumma'yı satmayı düşünüyorlar. E, işte şu anda Paris Saint-Germain'de dört tane kaleci var. Ama Donnarumma'da yirmi altı yaşında, bir yıl sözleşmesi kaldı. E, Lille'in kalecisini istiyorlar onlar da biliyorsun. O, o da iyi bir kaleci.
Şavalye.
E, Chevalier. E, onu transfer edecekler herhalde.
Şavalye zaten transfer olacak ama Donnarumma hani bu topraklara e, gelir mi bu noktada ben çok da kolay görmüyorum açıkçası.
Ama gelir mi? Çünkü bende yani dört tane kupa kazandılar bu sezon. Çok iyi bir kaleci, yirmi altı yaşında.
Ve çok talibi olacaktır yani.
Yani Galatasaray alabilirse hani e, Paris Saint-Germain Niye bırakıyor?
Evet.
Yani gerçekten insanın kafasında deli sorular oluyor ama Galatasaray alırsa hani e, Muslera'yı falan kimse konuşmaz herhalde.
E, fantastik transfer olur.
Ondan sonra Muslera unutulur.
Kesinlikle.
Müthiş olur. Nasıl yapabilirler bilmiyorum.
Evet.
Bir yıl sözleşmesi kaldığı için hani e, otuz milyon euro bir market değeri görünüyor ama e, tabii bir bonservisi var. Kiralık olmuyor. Kaç liraya alacaklar? Başkan Dursun Özbek'in söylediği de şuydu. E, bizi en çok zorlayacak olan kaleci transferi. Niye? İşte Muslera'nın boşluğunu doldurmak için burada e, bizim e, karavana atma şansımız yok.
Yok.
Çünkü çok yıpratılır. En ufak başarısızlıkta alacağımız kaleci.
Kesinlikle.
En az onun kadar iyi olmalı ya da ondan da daha iyi olmalı.
Şart.
E, ve uzun yıllar bize hizmet etmeli diyordu.
Doğru.
Baktığında o zaman kriterlere hani yirmi beş yirmi altı yaşında bir kaleci ya da otuzlu yaşlarda bir kaleci almaları gerekiyor. Şimdi iki, iki kaleci de olabilir. Ederson otuz bir yaşında. E, diğer taraftan Donnarumma olursa zaten e, ortalık ayağa kalkar herhalde.
Donnarumma.
Yer yerinden oynar.
Kesinlikle. Ve yıllarca takımın yıllarca
Galatasaray'ın bu şaşalı kadrosuyla birlikte böyle
kesinlikle
Türk spor tarihindeki en büyük kaleci transferi olur bana
Şampiyonlar Ligi maçlarında rakipler tabii
transfer olur yüzde yüz.
göre.
rakipler de Galatasaray'ın kadrosunu görünce Şampiyonlar Ligi'nde maç öncesinde eyvah eyvah derler biraz.
Evet. Kesinlikle.
<laughs> O yüzden yani gerçekten zor yani Donnarumma transferini
Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış bir kaleci. Dediğiniz gibi.
Avrupa şampiyonluğu var.
yapabilirler mi?
Şampiyonlar Ligi var.
Hepsi var.
Bir de on milyon euro kazanan bir kaleci.
Hepsi var.
Galatasaray on milyon euro kazanan bir kaleciyi en top seviyedeyken kaç liraya getirecek? O bir on beş milyon euro vermesi lazım o zaman.
Vermiyor. Kesinlikle. Kesinlikle.
Tabii tabii.
E, en az yirmi milyon euro da bonservisine vereceksin.
Ki Zeki abi bir de
yirmi yani bir yıl kaldığı için belki
İşte ha,
yani bir de Arabistanlar biliyorsun müsaade ederse.
diyelim yani. Tabii. Hocam majörlüklerden de inanılmaz bilgi olacaktır mutlaka yani.
Çünkü böyle bir
ya bu isimler gerçekten hani e, iki gündür acayip isimler çıkmaya başladı.
kesinlikle çünkü
E, yalan, yani Galatasaray Kulübü'nün gerçekten de bu isimlerle görüştüğünü e, muhabir arkadaşlar da dile getiriyor. Yani bu hem e, bir bakıyorsun Fransa basınında çıkıyor, İngiliz basınında çıkıyor, haberler yapılıyor Galatasaray'ın ilgisiyle ilgili. Ama iki takımın da birinci kalecisi şu anda.
evet.
Ee, Stefan Ortega'yı senin dediğin gibi gerçekten Fenerbahçe bir görüşme yapmış. Çünkü Fenerbahçe altı oyuncuyla yollarını ayıracak. Mourinho altı oyuncuya gidebilir demiş. Onlardan biri de Livakovic. Çünkü Livakovic kendisi gitmek istiyor. Ama Fenerbahçe'nin istediği teklifi de alamadı. Fenerbahçe on milyon euronun altında bir bonservise bırakmak istemiyor. Hmm. Öyle bir parayla da kulübün kapısını çalan yok ama herhalde Livakovic'le yollarını ayırıp bir kaleci alacak Fenerbahçe.
Valla şöyle söyleyeyim.
Yani Fenerbahçe Livakovic'ten çıkıp Ortega'yı alırsa ya da Galatasaray e, Stefan Ortega'yı alırsa iki takım da çok iyi bir kaleci almış olur yani.
Evet, Ortega da otuz iki yaşında.
Yüzde yüz.
Çok da yaşlı bir kaleci değil.
Yok değil yani çok
Evet.
Ki yıllarca da korur.
kesin. Kesin öyle.
Şimdi Ederson'un sen daha iyi bilirsin.
Enteresan.
Şimdi ayağını çok iyi kullanan bir kaleci. Hani yan top.
Dört asisti var abi sezonda. Onu
Evet.
Evet evet.
yapamayan kanat oyuncuları var yani.
Toplamda toplamda dokuz asist varmış bu arada hocam.
Kesinlikle. <laughs> Aynen öyle. Kesin.
dokuz asist.
Evet. Aynen öyle.
<laughs>
Yani bir de Manchester City takımı inanılmaz bir takım zaten.
Valla Beşiktaş'ta Rashica yapamadı geçen sene o asist sayısını yani.
Evet, kesinlikle yapamadı. Hakikaten çok özel oyuncu diyelim hatta aslında.
Vay be.
Çünkü biliyorsunuz kaleci top sizdeyken oyuncudur. Rakipteyken kalecidir. Her zaman böyledir. Dediğiniz gibi Galatasaray takımı eğer böyle bir transferler e, atarsa ki yıllardır süregelen bir e, taraftar e, sloganı vardır. Hedef artık Avrupa.
Evet.
Ki eğer bu transferler gelirse artık hedef artık Avrupa olur diye düşünüyorum ben Zeki abi.
Evet. Yani bu kadro hani Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final, belki yarı final görebilir, hayal değil ama Avrupa Ligi'nde böyle bir kadroyla Avrupa Avrupa Ligi'nde şampiyon olman gerekir ama şimdi tabii sistem değiştiği için
Kesinlikle. Yüzde yüz.
Sistem değişti artık gidemiyorsun Avrupa Ligi'ne.
Avrupa Ligi yok. Keşke olsa, gelse olsaydı ben Avrupa Ligi'ne inerse orada bir kupa daha getirebilirdi Galatasaray.
Ama bu oyuncular da Şampiyonlar Ligi markası adı
Zaten tabii onun için gelir tabii. Aynen.
Kesinlikle.
altına transfer oluyor.
Aynen öyle.
E, tabii Osimhen mesela hep onu düşündü ya sekiz maçta ben e, güç şeyime e, bonservis bedelimi, e, marka değerimi daha da artırırım diye düşündü.
Kesinlikle. Yüzde yüz. Doğru. Kesinlikle.
Haklı. Şimdi tabii Sané de öyle.
Sané de öyle.
E, şimdi ama Barış Alper öyle. İşte alınacak olan kaleci o şekilde geliyor.
Doğru.
Yani e, Galatasaray'da tabii on numara hedefi de vardı. Enzo Millot biliyorsun Stuttgart'ın oyuncusu, yirmi üç yaşında on numaraya
Enzo Milo müthiş bir oyuncu.
Evet.
müthiş bir oyuncu. Herkes onu söylüyor ama ona da e, Atletico Madrid talip olmuş. Atletico Madrid'de görüşmelere başlamış.
Ben yani geçen yıl Şampiyonlar Ligi'nde Stuttgart'ın çok maçını izledim ki Milo'yu birkaç yıldır hani e, izliyorum. Stuttgart maçı olduğu zaman özellikle izlediğim oyunculardan bir tanesiydi. Daha bu yani burayla ilgili hiç haber çıkmadan yani gole son derece katkı veren, sürpriz şutları olan, her zaman o bölgede bulunan, iki tarafı da oynayabilen e, önemli bir oyuncu.
Öyle diyorlar.
Devre arasında bir çıkış maddesi vardı oyuncunun ama e, şu an için durumunu ben de bilmiyorum. on sekiz milyon euroluk bir çıkış maddesinin olduğu konuşuluyordu devre arasında.
Valla Bild ve
E, şu anda sanıyorum o madde kalkmış durumda.
Bild, Bild gazetesi de Kicker'in internet sitesinde de dünkü haberlerde Galatasaray'ın hem menajeriyle görüşüp anlaştığı hem de futbolcuyla anlaştığı, Stuttgart'la da masaya oturacağı, yani müzakerelere başlayacağı ile ilgili çok ciddi anlamda ikisi de e, sonuçta e, sözünü ettiğimiz e, Kicker'de de, Bild gazetesi de e, saygın iki e, yayın organı, ikisinde de bu haberlerin çıkması tesadüf olamaz.
Evet. Evet. Asparagas haber de yapmazlar bunlar.
İşte bugün de ama Atletico Madrid'in de e, oyuncu için devreye girdiği e, haberi geldi.
İlgilendiği.
Bakalım göreceğiz ama Galatasaray gerçekten büyük adımlar atıyor, çıtayı yükseltiyor ama şimdi rakipleri de biraz rahatsız haklı olarak. Ya çıtayı çok yükselttin ey Galatasaray, zaten kadro olarak farkı açtın. İşte siz Galatasaray şimdi pahalı oyuncular alınca haklı olarak Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Trabzon'da diyor ki ya bak Galatasaray böyle şaşalı oyuncular alıyor.
Abi çıta yüksek olsun ki kulüpler de oraya e, çıkmaya çalışsın.
Siz Bat, <laughs> batsın mı?
Yok yok yani ben para kısmını artık konuşmuyorum.
<laughs> Tabii olsun.
Şöyle en fazla konuşulanlardan
Tabii, tabii konuşmayalım ama tabii
Hedef.
birisiydim burada ama hani artık para kısmı bence gerçekliğin dışına çıktığı için bütün kulüplerimiz adına söylüyorum. Para kısmını konuşmadan söylüyorum. Ne kadar çıta yukarıda olursa bence Türk futbolu adına söylüyorum ben bunu.
o kadar o kadar iyi ama Galatasaray'ın elinde çok büyük bir silah var.
Çok daha iyi bir noktaya gelir.
Şampiyonlar Ligi'nde bir defa sekiz maçım var diyor.
Tabii.
Para da var diyor. İşte şeyi de gösteriyor. Stadı, tesisleri. Yani e, Sayın Başkan Dursun Özbek şunu söylemişti. Buraya gelip de yabancı oyuncular da geliyor. Çünkü Galatasaray'daki yabancı oyuncuların futbolcu arkadaşları ve çevresi de geliyormuş. Merak edip işte davet ediyor, kalıyorlar falan. Buraya gelip de e, bu tesisleri beğenmeyen, hayran kalmayan, büyülenmeyen bir tane futbolcu yok. Bu tesisleri biz yedi yıldızlık yaptık çünkü biz sunumda da bunu bir silah olarak kullanacağız. Bak, bakar mısın ne kadar güzel. Yani tesis var, tesis. Gittim ben bir bakıyorum tatil köyü gibi tesis yapmış. Bir artı bir odalar oyuncuların, her türlü konfor var. E, bütün ihtiyaçları düşünmüş. Bazı oyuncular eve gitmek istiyormuş. İstemiyormuş.
Tesislerin.
Yani burada kalalım. Orman içinde müthiş bir yer. E, stat olağanüstü zaten atmosferi, ambiyansı. E, takım güçlü, başarılı. Yani bütün artılar bir araya gelmiş. Yönetim çok güçlü.
Bekardır abi oyuncular.
<laughs>
<laughs> Eve gitmek istemeyen.
Ki Zeki abi tesislerin tesisler daha tamamlanmadı biliyor.
Genelde tabii sonuçta evli olanlar <laughs> mecbur
<laughs>
Yani
gidecekler.
Mecburen gidecek.
tesislerin şu an görünen ön yüzünü görüyoruz. Dağın ön yüzü derler ya. Bir de bunun bir arka kısmı olacak böyle kat kat daireler.
yetmiş dönümlük bir yer
Tabii ki
Evet, evet, evet.
daha var.
onlar geliyor. Onlar geldiği zaman zaten
Tabii.
Şimdi
belki de Avrupa'nın sayılı
Tabii.
süre itibariyle
tesislerinden bir tanesi olacak.
Oralarda yapmaya başlamışlar tabii.
Kesinlikle.
Fenerbahçe'ye de geçmemiz lazım.
Evet.
Fenerbahçe'ye geçelim.